Gece çöktüğünde yıldızların parıltısı küçük Elif'in gözlerini uykuya teslim eder. Tatlı bir rüya dalgası onu bilinmeyen bir dünyaya taşır. Elif yumuşacık çimenlerin üzerine ayak basar ve gözlerini açar. Karşısında büyülü bir orman uzanmaktadır. Bu orman bilinmeyen bir güzellikte parıldayan yapraklarla kaplıdır. Ay ışığı ağaçların dallarından süzülerek yeşil bir ışık huzmesi oluşturur. Etrafı rengarenk çiçekler ve parlayan ateş böcekleri sarmıştır. Her adımda ormanın büyüsü daha da derinleşir. Elif, ormanın derinliklerine doğru ilerlerken minik bir grup tavşanın etrafında sıçradığını görür. Tavşanlar Elif'i fark edince hemen geri çekilseler de merakla ona bakar ve ardından oyunlarına devam ederler. Elif bu tatlı dostların etrafında dolaşarak onların coşkulu oyunlarına tanık olur. Yavaşça ilerlerken yüksek bir ağacın dallarında yaşlıca bir baykuş belinir. Baykuş kanatlarını nazikçe çırpar ve Elif'e bilgelik dolu bakışlar fırlatır. Elif, baykuşun gözlerindeki derinliği fark ederek başını eğip ona saygı gösterir. Baykuş bir işaretle Elif'e ormanın en güzel yerlerini gösterir ve sonra sessizce gece göğüne yükselir. Yıldızlı gökyüzü Elif'in yeni keşiflere çıkmasını sağlar. Bir grup renkli kelebek etrafında uçarak ona eşlik eder. Kelebeklerin zarif dansı Elif'in kalbini neşeyle doldurur. Her kanat çırpışı ormanın sihrini daha da artırır. Bir süre sonra Elif gizemli bir kirpi ile karşılaşır. Bu kirpi sıradan bir kirpi değildir. Üzerindeki minik ışıklar ve rengarenk desenler adeta bir yıldız tozunu andırır. Kirpi Elif'i nazikçe selamlar ve toprağa kazıp parlayan taşları ortaya çıkarır. Bu taşlar ormanın derinliklerinden gelen eski sırları ve güzellikleri yansıtır. Kirpi, Elif'i ormanın gizli köşelerine götürür ve ona çeşitli çiçekler ile nadir bitkileri gösterir. Kirpinin parlayan tüyleri karanlık köşeleri aydınlatır ve Elif ormanda geçirdiği bu sihirli anların tadını çıkarır. Sonunda Elif ormanın derinliklerinden bir açıklığa ulaşır.
Gökyüzü milyonlarca yıldızla parıldar ve Elif bu büyüleyici manzarayı izleyerek huzur bulur. Yıldızların ışığında, ormanın sessizliği içinde Elif kendini bir masalın tam ortasında gibi hisseder. Güneşin ilk ışıkları Elif'in odasını nazikçe aydınlatırken Elif yavaşça gözlerini açar. Masalsı bir uyku geçirdiğini ve büyülü ormandaki maceralarını hayal ettiğini düşünerek uyanır. Yüzünde bir gülümsemeyle yeni bir güne merhaba derken ormanın güzelliklerini ve dostlarını hatırlayarak mutlu bir şekilde güne başlar.